Barış'tan uzak dur küçük hanım. Ne? Ne diyorsunuz siz? Bu gece benim nişan gecem. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Ama başaramayacaksın. Barış'ın peşinde dolaşmayı bırak.
Bekle, geliyorum.
Ben... Ne diyorsunuz siz ya? Sayende bu gecenin benim için hiçbir önemi kalmadı.
Venüs.
Mıdır nedir?
E tamam yeter artık, hadi gidelim.
E daha yeni başladık.
Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Beni çok şaşırtıyorsun. Seni tanıyamıyorum bazen.
Ne yapıyordunuz baş başa dışarıda?
Ne?
Bahçede ne yapıyordunuz?
Saçmalama. Annesini geçiriyorduk sadece.
Ha Güney. Ee, hadi gidelim.
Ben gidemem daha.
Cemre'yi de toplayıp gidelim. Yeter tamam.
Cemre'den ben sorumlu değilim.
Şşş. Oğlum saçmalama. Güney. Cemre. Hadi gidiyoruz. Sen de gel bizimle.
Abim söyledi beni yollamadı. Banu ile rahat edemiyor muymuş?
Onunla bir ilgisi yok. Saçmalama. Hadi gel. Bırakalım seni de.
İstemiyorum. Beni arabayla bırakacaklar. İstemiyorsa boş ver Kuzeyciğim. Siz gidin.
Bana bak. Yalnız dönme. Duydun mu?
Tamam. Bay bay. İyi eğlenceler.
Kır çiçeklerinden bir taç yapmıştı bana. Saçlarıma takarken.
Barış Bey pardon. Bir misafirimiz televizyon odasında hala efendim.
Allah Allah. Kim?
O hanımefendi. Reklamda oynayacak olan.
Bir battaniye getir.
Alo.
Cemre.
Ha canım.
Neredesin sen?
Uyuyakalmışım anne, şimdi geliyorum.
Yazıklar olsun sana. Güney kandırdı sonunda seni, öyle mi?
Anne vallahi öyle değil. Uyumuş kalmışım, sızmışım Banu'ların evinde koltukta. Kesin biri gördü, rezil oldum ya.
Çabuk bir taksi atlayıp buraya geliyorsun, çabuk. Ben öderim burada.
Tamam geliyorum şimdi.